Merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Sizleri görmek bana bahtiyarlık veriyor. Hepinize iyi günler diliyorum. Bugünkü senaryo hikayemiz, kısa metraj senaryo hikayemizin adı Tombalacı Abuzer. Aramızdan biri. Gene aramızdan bir kişinin hikayesi. Tabii ki kurgu ve hayal ürünü bunlar. Karakterler tamamen hayal ürünü olup gerçeklerle hiçbir alakası yoktur. Evet, iyi dinlemeler diliyorum. Yalnız parantez açıyorum. Abone sayılarımızı lütfen yükseltelim arkadaşlar. Burada büyük bir emek var. Büyük emek sarf ediyorum. Sizler için. Sizleri çok çok seviyorum. Bütün sinema sever arkadaşları, kurgu hikaye, senaryo hikayesi seven arkadaşları buraya bekliyorum. Unutmayın. Bu kanal sizin kanalınız. Hepinizin kanalı. Bunun için buradayım ben. Sizler için. Teşekkür ediyorum. Sevgilerimi sunuyorum. İyi dinlemeler diliyorum efendim. Sağ olun, var olun. Tombalacı Abuzer. Kısa metraj senaryo hikayesi. Yazan ve kurgu Fatih Güvenç. Yani bana ait. Gel tombalacı gel diye bağırıyordum yine parkta. Niye parktayım derseniz, emeklisi, çoluğu, çocuğu, sevgilisiyle gezen, yani kalabalık bir mekan burası. Onun için buradayım. Baktım fötr şapkalı bir amca geldi yanıma. Evlat, he baba, bu nasıl bir şey oğlum? Bak baba, şu kağıdı alıyorsun, bakıyorsun, 3 numara buldun mu, üçünü de denkleştirdin mi, kapıyorsun cigarayı. Nasıl? Kaç lira ki bu? Sana 15 lira. Yok ya, fazla, ben gidiyorum. Ya dur hele dur, gel gitme. 12,5 olsun hadi. Ha bak o olur. Al bakalım şu kağıdı. Aldım. Daldır elini torbaya. Daldırdım. Karıştır şimdi. Karıştırıyorum. Çek bir tane bakayım. Çektim. Kaç çıktı? 3 numara. Bak bakalım var mı kağıtta? Bakayım. Şu gözümü takayım da. Hah. Bakıyorum. Var, var. Bak gördün mü? Varan 1. Daldır yine. Çek bir tane daha. Çektim. Oho, bu da var. Bak varan 2. Daldır yine. Daldırayım dur bakayım. Ya Allah. Çektim bir tane daha. Aha bu da var. Bak gördün mü? Varan 3. Ciğarayı kaptın. Ulan iyiymiş bu işe evlat. Hele bir daha çekeyim. Bu sefer 15 olur söyleyeyim. Oho almam, çekmiyorum. Gel hadi gel. Çek bakalım.
Aha 4 çıktı. Aha var. Çek bir daha. Aha 7 var. Çek bir daha bakayım. 11 var. Oho baba. Ne şans bu sendeki. Al bakalım cigaranı. Adamdaki şans da yani o biçimdi. Ver bakalım bir kağıt daha. Yok. Niye? Yok baba 12,5 kurtarmıyor artık. 15 olur bu sefer. Olsun be, ver bakalım. Bende kaldı 2 sigara. Al çek bakalım hadi. Baba yine karıştırdı torbayı. Çekti bir daha, bir daha derken yine tutturmuştu tombalayı. Al baba al. Benden bu kadar. Gidiyorum dedim. Yahu dur, daha yeni tadını çıkarıyorduk dedi. Bendeki cigaralar nanay oldu baba. Bir dahaki sefere dedim. Adamda da ne şans varmış arkadaş. Çektiğini zıp diye oturtturuyordu. Baba sen piyango al piyango. Çıkarsa beni de gör ha dedim arkasından. Ayrıldım oradan. Baktım bizim simitçi Nuri. Ne arıyorsun burada Nuri dedim. Atatürk Parkı'na geliyorum ya öğlen. Hem biraz soluklanıyorum hem de satış yapıyorum. Ver bakalım bir simit. Ha iki, bir de ayran ver kardeş dedim. Al. Borcum? Borcun yok benden bu. Vay sağ olasın. Adana'nın en sıcak zamanı ha. He ya. Ağustos diyorsun arkadaş. Yakar adam, yakar vallahi. He ya. Simitten ısırdım. Ayrandan bir yudum aldım. Baktım iki polis geliyor ileriden. Hemen tombalayı zula ettim. Geçip gittiler yanımdan. Yoksa sigaralarımı ve tombalamı alırlardı. Nuri, ne yaptın, tombala iyi miydi bugün? İyiydi, iyiydi. Bir yaşlı emmi geldi, çektiğini oturttu zıp diye. <laughs> Her zaman sen kazanacak değilsin ya kardeş. O da doğru ya. Ne yaptın ev işini? Ufak bir oda buldum vilayet tarafında. E'si tek başıma ağır geliyor kardeş. Ne ki kirası? Ayda 100 lira. İyiymiş. Nasıl? Yahu sana bir teklifim var. Ben çıkacağım kaldığım yerden. İstersen beraber kalırız kabul edersen. Etmem mi? Simitler benden vallah. Çaylar da senden olsun. Oldu bu iş be. Sağ ol kardeş. O zaman akşam Arzu sinemasının önünde buluşak. Oradan giderik eve. Kaldığım yere. İyi tamam. Biraz soluklanak hele. Ben de soluklanacağım vallahi.
Yaşın kaç senin? 45'ti. Seninki 40. Ula kardeş, neredeyse tohuma kalacağız ha. Niye ki? Niyesi var mı? Bizim köydeki akranlar çoktan evlenip çoluk çocuğa karıştı. Biz kır eşek gibi kaldık vallahi. <laughs> Var mı para? Yok. E nasıl evleneceksin? Köyün ağasından borç mu isteyeceksin? Yok ya. Bizim Iğdır'da bir ağamız vardı. Emme gitmem onun yanına. Gitsem de gerçi donuna kadar alır Allah'ıma. <laughs> O zaman bekarlığa devam Nuri. Haklısın be kardeş. İlerleyen yaşlarda ne bok yiyeceğiz onu bilemiyorum. Sürünürük vallahi. Kolayı var. Neymiş o? Atarsın kendini taş köprüden aşağı. Sen sağ ben selamet. Nuri güldü. Vay başıma vay. O ara bir çocuk geldi ağlayarak Nuri'nin yanına. Abi simit kaç lira diye sordu. 2,5 lira dedi Nuri. Sonra çocuk geri döndü. Tam gidiyordu. Gel gel dedi Nuri. Senin kimsen yok mu? Var. Şurada anam var oturuyor bankta. Baktım bankta oturuyor. Bize bakıyordu anası. Ver bir iki simit bir de ayran. Gariban bunlar dedim. Nuri 2 saat 2 simit verdi. 2 de ayran. Vay be kardeşim. Kiminin duası, kiminin parası ve Abuzer kardeş dedi. He doğru diyorsun kardeşim dedim. Şöyle bakıyorum da herkesin kolunda sevgilisi dolanıyor. Bizim de elimizde tombala, senin simit, ha babam dolanıyor eşekler gibi. Ulan yine efkarlandırdın beni ha. Hele yak bir cigara. Anasını satayım zaten. Anca sigara yakarık ya da dert alan şarabı içerik. Anca bizi bunlar paklıyor. Bak o doğru. Garibanın hayali ne ki o? Ne ola ki? Sıcak bir ekmek ya da sıcak bir çorba. Gerisi hikaye kardeş dedi Nuri. Güldük ağlanacak halimize. Cigaraları yaktık, savurduk dumanı esen sıcak rüzgara. Tıpkı umutlarımızı savurduğumuz gibi. Ve son arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Unutmayın. Bu kanal sizin kanalınız. Burayı güçlendirelim. El birliğiyle. Abonelerimizi artıralım. Lütfen abone olun ricamız. Lütfen teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sizlere kucak dolusu sevgiler sunuyorum. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.